Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. Karabük net haber nokta com.
İki, beş. Ama beş dedim, nereye gidiyorsunuz? Beş dedim, beş. Geri git, geri. Üç. İki, üç. Başla. Hadi Şirensu, ikinci gir.
Biz sosyal devletiz. Anayasamızda belirtildiği üzere biz e, sizin gibi evlatlarımızın kişisel, ruhsal, bedensel e, gelişiminizi, eğitiminizi en üst seviyeye getirmek için elimizden gelen gayreti gösteriyoruz. Kurumumuzda her çalışan, hizmetlisinden güvenlikçisine, e, öğretmeninden kurum amirine kadar herkes sizin gerçekten hayata güzel bir şekilde, başarılı bir şekilde katılabilmenizi, idame ettirmeniz için gerekli desteği vermek için elinden geleni yapıyor.